Merhaba, matematiğin eğlenceli ve öğretici dünyası Gerçek Matematik'e hoş geldiniz. Toplama işlemi problemleri. Kullanacağımız malzemeler, onluk kartlar, çift taraflı sayma pulları. Bir problem oluşturalım. Problemimiz, Ezgi bir robot şirketinde robotlar üretmektedir. Ezgi geçen yıl 321 yardımcı robot üretmiştir. Yüzler basamağı 3 pul, onlar basamağı 2 pul, birler basamağı 1 pul. 240 ise ilk yardım robotu üretmiştir. 2 yüzlük, 4 onluk, birlik yok. Peki Ezgi'nin geçen yıl ürettiği robotların toplamı kaçtır? Öyleyse bu toplama işlemini yapalım. 3 yüzlük, 2 onluk, 1 birlik. Yüzler basamağında 5 tane pul var, 500 yapar. Onlar basamağında 6 tane pul var, 60 yapar. Birler basamağında 1 tane pul var, 1 yapar. Peki bu işlemin toplamı 561. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.